Like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoma arkadaşlar Miramar'a atlıyoruz bugün Pecado'ya. Burası genellikle dolu olur arkadaşlar. O çatışmalara katılabilmek için buraya atladık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hadi gidelim. Çok konuşmaya gerek yok. Geliyor arkadaşlar. Bot ha, öldü arkadaşlar. Bayıltalım, bir silahını alalım arkadaşlar. A K M var. Havalı klima. Bize de biraz hava versin serinleyelim. Çok sıcak Miramar. Çabuk olalım biraz. A K M Uzi yapışır. Şimdi yukarı çıkalım. Artık çatışmalar var. Arkadaşlar çatışmalar bayağı var arkadaşlar. Etrafımız çevrildi. Çıkan direkt tavlanıyor arkadaşlar. O yüzden burada kalıyoruz. Burada bir var. Öl. Arkadaşlar o kill çalındı artık. Şurada biri geliyor arkadaşlar. Alırım. Aldım arkadaşlar. A K M ile. Özgü kurşun. Bayıldım. Evet. Şurada biri var arkadaşlar. Boşta. Puntero otuz iki otuz sekiz yirmi yedi. Numaranı ver de konuşalım. Vay be. Mermi kalmadı arkadaşlar. Daha ateş ediyor arkadaşlar. İçeri girelim, bir mermimizi dolduralım. Evet, menzil doldu arkadaşlar. Şimdi gelsin. Geliyor arkadaşlar. Bayıltılmış biri. Biri daha ateş ediyordu arkadaşlar. Başka bir kişi daha geliyor arkadaşlar. Hop, alırım aklını. Başka var mı? O da öldü. Elizondro on bir. Umarım beğeniyorsunuz, eğleniyorsunuz arkadaşlar. Maç çok iyi gidiyor. Şöyle ver kitleri, ver ver ver. Konvasör dokuz milim yedi nokta altmış iki verseydin iyi olurdu aslında ama. Gidelim arkadaşlar, şöyle bir düzlüğe gitsek mi? Hadi gidelim. Evet, sağ sol sağ adam headshot attı. Yani bir şey diyecek bulam.